Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle profeksiyon tekniği hakkında konuşmak istiyorum. Profeksiyon tekniği bir öngörüm yöntemi arkadaşlar. İleri seviye konularından bir tanesi. Solar return, lunar return, transitleri kullanarak ya da secondary progress solar kullanarak öngörüm yapıyoruz ya. İşte burada herhangi bir programdan yardım almadan sadece natal harita üzerinden öngörüm yapabiliyoruz. Profeksiyon Türkçesi kaydırmak anlamına geliyor arkadaşlar. Bizler yaşadığımız yıl boyunca ne yaşayacağız natal haritadan görebiliyoruz. Bunu nasıl görüyoruz? Yılları kaydırarak, yani yaşlara göre ilerleterek evleri. Bunu sadece yıl olarak değil, ay ve gün olarak da görebiliyoruz. Profeksiyonun böyle bir güzel özelliği var. Öncelikle ekranımı paylaşayım. Türkçesi kaydırma dedik. Yani biz doğduktan sonra her zaman konumuz aynı kalmıyor. Bu yıl yaşama tutunmayla alakalı mücadelem oluyor. Gelecek yıl maddi konularla alakalı mücadelem oluyor. Ondan sonraki yıl eğitim konularıyla ilgili mücadelem oluyor. Daha sonra ölüm oluyor, kalım oluyor, aşk oluyor, çocuk oluyor, meşk oluyor. Arkadaşlar iş derken benim sürekli konularım değişiyor. İşte bu değişkenliği haritaları kaydırarak görüyoruz arkadaşlar. Bu tekniği kullanırken tek yapmamız gereken şey natal haritayı whole sign olarak açmak. Yani Placidus ev sistemi ya da Koch ya da Campanus ya da Regiomontanus ev sistemleri kendi ayrı konularında kullanılıyor. Bu teknikte, yani profeksiyon tekniğinde whole sign kullanılması gerekiyor ki kaydırılmış, kıstırılmış, fazla alan kaplamış burçlar olmasın. Çünkü profeksiyon tekniği 365 günün 365'ine dayalı bir teknik. Güneşin işte sizin bir burcu şu kadar aydınlattı ya da diğer burçlara bu kadar bir kıstırılmış alan bırakıldı. Hani biliyorsunuz da ev sistemleri, enlem ve boylam dereceleri gökyüzündeki güneşin konumuyla alakalı olduğu için söylüyorum bunu. Bunlara bakmaz profeksiyon tekniği. Natal haritayı potansiyel olarak kullanır, tohum olarak kullanır ve whole sign ev sistemi açılarak evler belli aralıklarla kaydırılır. Kişinin doğduğu yıl ASC'si yani birinci yaşı olarak alınır ve ikinci yaşında da ikinci ev yükselir.
Yok, burası böyle olmayacak arkadaşlar. Kişinin ASC'si 0. yaş olarak olacak. Birinci yaşında ikinci ev yükselecek. Okey. Kişinin doğduğu yıl ASC'si 0 yaş olarak alınır ve birinci yaşında ikinci ev yükselir. Her 12 yılda bir nataldeki ASC tekrar yükselir. Yani kişi 24 yaşındayken tekrar birinci ev burcu yükselecektir. Şunu küçültüp öbürünü büyütmem gerekiyor. Evet, ekranı tekrar büyütüyorum arkadaşlar. Şimdi bizim doğum haritamız. Ben size bu tekniği şöyle kısaca çalışmalarım üzerinden, kendi eğitim verdiğim müfredat üzerinden göstereceğim. Bu bizim zodyağımız, biliyorsunuz. Bu zodyak çarkı, bunlar da bizim evlerimiz. Birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev, birinci ev ASC yani benim doğduğum yer. İkinci ev maddi kaynaklarım, değerlerim. Üçüncü ev iletişim şeklim, dokuzuncu ev yüksek öğretimler, daha üst plana açılma şeklim, felsefeler vesaireler, dinim, ilmim, dilim, gezdiğim, gördüğüm yurt dışı bağlantılarım, yüksek mahkemeler, bunlarla ilgili baktığım yerler. Şimdi biz birinci evle doğuyoruz arkadaşlar ve doğduğumuzda 0 yaş oluyoruz ya, 0 yaş. Daha sonra 1 yaşına girdiğimizde ikinci ev konuları devreye giriyor. Bu profeksiyon tekniğinde tek kaçırmamanız gereken yer burası arkadaşlar. 0 yaş birinci eve denk geliyor. Sonra birinci yaş ikinci eve denk geliyor. Yani ben doğduğumda daha kendimi keşfetmeden annemin kollarındayken birinci ev konularını, yani fiziksel olarak bir yetişme, bir toparlanma, bir hani ölüm kalım savaşı verdiğimiz yer ya zaten, hani 0-6 yaş özellikle, 0-6 ay özellikle, 0-6 yaş da çok önemli tabii ki. 0-6 ay özellikle çok önemli. İşte çocuğun o süreç içerisinde bir havale geçirmemesi, bir işte bir şey olmaması falan filan gerekiyor ya. Daha sonra 1 yaşına geldiğinde artık yürümeye başlıyor. Bazı çocuklar tuvaletini söylemeye başlıyorlar. Bazı çocuklar konuşmaya başlıyorlar. Bazıları henüz konuşmuyor. Ne zaman konuşuyor? 2 yaşında konuşmaya başlıyor. Yani 3. ev konuları devreye giriyor. Daha sonra ailemizi, işte ben kimim, sen kimsin, anne, baba, amca, dede dediğimiz zamanlar geliyor. Sonra Çocukluk evresi 4 yaş, kreşe gittiğimiz zamanlar veya arkadaşlar kız ve erkek birbirini tanıdığı, ben kızım sen erkeksin ya da sen erkeksin ben kızım diye birbirini tanıdığı o çocukluk evresi denk geliyor. Daha sonra 5 yaşında artık okula başlayacağız ve okula başlamadan kreşle okul arasında ya da ev ile okul arasında ya da benim küçük arkadaş çevremle daha büyüğe gireceğim yer arasında bir pratik yapma zamanım 5 yaş. Daha sonra 6 yaş, 7 yaş, 8 yaş diye gidiyor bu evler. Unutmayın bunları. Sonra 11 yaşına geliyorum. 12. ev konularını yaşıyorum. İşte 5. sınıftan mezun olacağım, ortaokula gideceğim vesaire. Daha sonra tekrar ASC'ye geliyorum arkadaşlar ve burada 12 yaşında olmuş oluyorum. Ama artık benim birinci ev konularım 0 yaştaki gibi çalışmıyor. Ama alt potansiyelde benim o 0-1 yaş arası yaşadıklarımın tohumları artık açılmaya başlıyor. O yüzden bu zaman tekniği ayrıca arkadaşlar yaş dönemleri, buradan geçmişe dönük yaşadığınız olayları ve nedenlerini de görebilirsiniz. 12 yaşıma geldim, birinci ev konularını yaşıyorum. 13 yaşıma geldim, 1 yaşındaki gibi değil de artık. İşte mesela ikinci ev konuları neydi? Değerlerde. 1 yaşımda ne yapıyordum? Kendimi, annemi, işte annem benim, kimseye vermem, işte benim olan annem, meme benim, ben emeceğim ya da işte sütümü verin, her tuttuğumu ben yiyeyim, işte bırakmam benim dediğim ikinci ev. Artık 13 yaşında birazcık daha flört aşamalarına gelebiliyor. İşte yeni ilk aşklar bu zamanlar başlıyor. İşte uzaktan tabii ki bu bir dokunuş olmasa da ne zaman oluyor bu tür şeyler? 17-18 yaş. 17 yaş pratik yapılıyor. 18 yaş tamamen karşı tarafla artık bir bağının olduğu zamanlar. Standart bir hayattan bahsediyorum arkadaşlar. Bazı hayatlarda ya da bazı yörelerde biliyorsunuz ki daha küçük yaşta evlilikler gerçekleştiriliyor. Bazı yerlerde de bu yaşa kaldığı zaman kişiler, mesela Amerika'da bu yaşa kaldığı zaman yani senin problemin ne? Neden hala kimseyle birlikte olmadın diye dalga geçiliyor. Yani bunlar tabii ki sizin yaşadığınız yere göre yorumlayacağınız durumlar. Ama 18 yaş benim haritamda da 7. ev çalıştıracak. Sizin haritanızda da 7. ev çalıştıracak. Bu 7. ev konuları sizin haritanızdaki burç konusuna göre ve sizin aldığınız açılara göre olacak.
12 yaş dedik, 0 yaş dedik, ASC'den bahsediyorum. Doğal olarak sürekli bir ikiye katlama oluyor. Demek ki 24 yaşına geldiğimde yine ASC'ye denk gelmiş olacağım. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 yaşıma geldiğimde yine ASC'ye gelmiş olacağım. 48 yaşına geldiğimde yine ASC'ye, 60 yaşına geldiğimde yine ASC'ye gelmiş olacağım. Evet, şimdi bunun üzerine ne ekleyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Size yaşadığım bir olayı ekleyeceğim. Arkadaşlar ben kendi yaşamımı neden anlatıyorum? Yani neden ben kendimle ilgili bu ifşaları veriyorum? Çünkü haritayı başka türlü size anlatamam. Benim haritamı okuma şeklim ve benim hayatımla bağdaştırdığımı gördüğünüz zaman siz de kendi haritalarınızı hayatlarınızla çok çabuk bağdaştırırsınız. Ben burada sizin haritanızı sizin kadar iyi okuyamam ya da karşılıklı sürekli bir aktivasyon gerekli. Bazı insanlar haritasını almaya açık da değillerdir. Aktivasyon kesilir. Yani kişiye siz şu şu zamanlarda şunu yaşamış olabilir misiniz dediğinizde karşıdakinin kabul etmesi gerekiyor. Ama buna bir üçüncü şahıs eklendiğinde, yani siz ve içinizdeki sır, buna ben eklendiğimde bu birazcık sizin için kabul edilemez bir durum haline gelebilir. Ben bu çekimleri, bu kayıtları bu yüzden yapıyorum. Kendi haritalarınızı kendiniz okuyun diye yapıyorum. Bunu da yapabileceğim tek örnek kendi haritam. Onun haricinde bir ekleme daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Benim mottom balık tutma. Yani balık tutup veriyorsunuz ya, açları doyurmak için işte balık tutma, balık tutmayı öğret. Benim amacım sizin balık tutmayı öğrenmeniz ve sizin hayatınızın sonuna kadar bunu kullanmanız. İsterseniz danışmanlık verirsiniz, para kazanırsınız. İsterseniz siz de aktarım yaparsınız. Ücretsiz bu şekilde seminerler, işte dersler, eğitimler ya da ne bileyim böyle YouTube çekimleri yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bu benim mottom. Bu arada 3. dönem ücretsiz astroloji eğitimim çok yakın zamanda başlayacak. Yeni yılda başlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan Instagram sayfamı takip etmeyenler Hermetik Astroloji sayfasından başvuruların başlayacağı zaman görebilirsiniz post paylaşıldığında. Şimdi buradan geriye gidiyorum. 36 yaş demiştik ya arkadaşlar. Buradan 35, 34. 34'e geldim. Şimdi 34 yaşında benim arkadaşlar haritamda yükselenim terazi. 12. evim Başak. 11. evimde bakın burada 11. ev yazıyor zaten görüyorsunuz. 11. evimde Aslan kesiyor doğal olarak. Terazi, Başak, Aslan. 2020 yılında 34 yaşında oluyorum. 11. ev Aslan Burcu yükseliyor. Devam edeceğim şimdi. 12. evim Başak Burcu 27 Ağustos 2021 yılında benim 12. evim yükseliyor. Yani 35 yaşına gelmiş oluyorum. Bakın 11. yaşta yükseldi, 23. yaşta yükseldi, 35. yaşımda da yükseldi doğal olarak. Yani geçen yıl. Daha sonra arkadaşlar ben bu yıl birinci ev terazi konularını yaşıyorum. Yani benim 36. yaşımdan sonra artık birinci ev konularım tamamen ön plana çıkmış oluyor. Neden 36 yaşından sonra? 36 yaşıma girdikten sonra. Arkadaşlar profeksiyon haritalar yaşımız ile değil. Yani ben 36 yaşındayım diyorum ya, 35 yaşında burayı yaşadım, 36 yaşındayım başladı diyorum ya. Doğduğum gün ile başlıyor. Ben 2022 yılında 36 yaş profeksiyonuma başlamadım. Ne zaman başladım? 2022 yılının Ağustos ayında başladım. Arasında çok fark var arkadaşlar. Yani ben 2022'ye girdim artık 36 yaş profeksiyonundayım diyemedim Ocak ayında. Şubat ayında da diyemedim. Mart, Nisan, Mayıs geçti. Aa ben bunları neden yaşıyorum ama ben artık birinci ev profeksiyonundayım, ASC'deyim. Kendimi göstermem gereken yerdeyim diyemedim. Neden? Biliyorum çünkü 27 Ağustos'ta başlayacak benim birinci ev profeksiyonum. Yani o birinci ev fiziksel görünümüm, kendimi göstermem, oradaki Venüs Güney Ay düğümünün çalışması, terazi prensiplerinin çalışması ne zaman başlıyor? 27 Ağustos 2022 tarihinden itibaren başlıyor. Yani şu an ben birinci ev profeksiyonumu yaşıyorum. Ne diyorum burada da? Demek ki benim bu yıl konularım Ağustos 27 saat 08.31'de doğdum. Bu saatten itibaren bu yılki konularım 0 yaşında yaşadığım, 12 yaşında yaşadığım, 24 yaşında yaşadığım bilinçlerin bu lotus çiçeği gibi düşünün bunun açılmış halini yaşayacağım şimdi. Sürekli bir şey var arkadaşlar, dolduruş var, sürekli bir döngü, sürekli bir yeni açılımlar. Yani bu bir spiral gibi düşünün bunu. Bu buradan böyle spiral açılıyor ya, kendi içinde de bunlar spiral olarak açılıyorlar. Bunu unutmayın arkadaşlar.
Evet, bu benim haritam. Gördüğünüz benim haritam arkadaşlar. Burada da yıl yıl neler oldu? Şöyle 27 Ağustos 2017, 27 Ağustos 2018, 9. ev profeksiyonum, 27 Ağustos 2019, 27 Ağustos 2020, 27 Ağustos 2021, 27 Ağustos 2022'de birinci ev profeksiyonunu yaşadım. Peki ben bunu nasıl okuyacağım arkadaşlar? Benim hangi ev profeksiyonunu yaşıyorsam o ev profeksiyonu ASC'miş gibi kabul edilir. Öngörüm yöntemi bu şekilde. Normal natal haritayı okuyoruz ya arkadaşlar. Orayı birinci eve atla çemberi gibi yani. Atla çemberinde de ne yapıyorduk? Gezegenleri birinci eve çekiyorduk. Atla çemberinin zamanının daha farklı versiyonu. Atla çemberinin belirli gezegenlerin belirli periyotları var. Gezegenlerin de belirli sıraları var. Burada da profeksiyonda burçların belirli sıraları var. Nedir o sıralar? Sizin yükseleninize göre yerleşmiş olan sıralar, evler yani. Şimdi benim 27 Ağustos 2017 periyodum 8. ev periyodu arkadaşlar. Ve ben aslında 2018'in Mayıs ayında bir trafik kazası geçirdim ve bu astrolojiye girmeme sebep olan artık son şeydi benim. Son raddeye gelmişti hayatım ve astrolojiye atıldım. Daha doğrusu biliyorsunuz daha önce de konuşmuştuk. Önce bir yoga serüvenim oldu. Yoga biraz daha süptil geldi. Daha somut verilere ihtiyaç duyduğum için astrolojiye girdim. Şimdi profeksiyon tekniğine göre benim yükselen evim 8. evim oldu. Bakın bu sign sistemine göre haritayı açtım. Boğa burcu, şöyle bir geriye tekrar geldim. Bakın burada haritamda 8. ev yükselmişti. Boğa burcu, ben kendi haritamı bildiğim için size ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Normalde önce bu natal haritayı çok iyi okuyor olmanız gerekiyor. Profeksiyon çünkü bir öngörüm yöntemi ve siz sadece natal haritanız üzerinden öngörüm yapıyorsunuz. O yüzden natal haritayı çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Yani size haritanızın vaat ettiklerini, vaat etmediklerini. Yani siz bu hayatta ne yaşayabilirsiniz, ne yaşayamazsınız. Elinize ne geçecek bu hayatın sonunda, ne geçmeyecek. Yaşamınızın sonu nasıl olacak, nasıl olmayacak. Bunların hepsini haritanızda görüyor olmanız gerekiyor ki profeksiyon haritasını yorumlayasınız. 8. evi yükselttim Boğa burcu olarak. Bu benim içerisindeki bütün gezegenler aynı. Dereceleri değişmedi. Sadece ben Boğa burcunu ASC'ye çektiğim için yerleri değişti. Profeksiyon evinin bir yıllık yorumu için yıl lordunun yeni oluşturulan haritadaki tesadüfi asaleti, açıları, yerleşimi, bunların hepsi çok önemli olacak. Yani siz natal haritanızı o kadar iyi okuyor olacaksınız ki yeni oluşan haritada bu veriler, bu malzemeler nereden gelecek, nasıl sağlanacak, konu, o doğası ve evler arkadaşlar doğasını değiştiriyor durumun. Yani ben bir bıçak kazası yaşayacağım. Bunu mutfakta mı yaşayacağım yoksa yatak odasında mı yaşayacağım bu bıçak kazasını? Ne olacak? İşte soğan soyarken mutfaktan, yatak odasından bir ses geldi. Oraya gideceğim. Orada bıçakla ilgili bir durum yaşayacağım. Ya da ne bileyim uykum geldi. Mesela uyumak nedir? Yatak odasına özgü bir şeydir değil mi? Ama uykunuz geldi, içeride kanepede uyudunuz. Yani bu olayın doğasını değiştiriyor. Neden? Çünkü beliniz ağrıyabilir içeride kanepede uyuduğunuz zaman. Ama yatak odasında uyuduğunuzda daha rahat, konforlu bir uyku çekersiniz değil mi? O gezegenlerinizin yerleşiminin değişmesi, sizin o olayı yaşama durumunuzun, doğasının değişmesi anlamına geliyor aynı zamanda. Demek ki siz önce ne yaşayacağınızı, ne yaşamayacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Sonra da bu konuların alt planının değişince nereden, nasıl yaşayacağınız. Mesela ben bir kavga edeceğim. Bu kavgayı ringde mi edeceğim yoksa sokak ortasında mı edeceğim? Yani ya da evimin içinde mi bu kavga olacak? Ya da kendi kendimle mi kavgam olacak? Hani çok sinirlenip kafanıza kafanıza vurursunuz ya, ya da jiletlerseniz kendi kendinizi. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Bunların hepsi olağan şeyler. Yani sizin haritanızda olmayabilir ama genel olarak evrensel şeyler bunlar. Olabilir şeyler. Bunları haritalardan görüyoruz o yüzden. Çünkü ona göre yorum yapıyoruz. Ev içindeki gezegenin asaleti ve yaptığı açılar, ev yöneticisinin asaleti ve durumu bizim için ön plana çıkıyor. Yıl lordum nedir? Boğa burcu yükseldiğine göre yıl lordum Venüs. Benim Venüs'üm birinci evdeydi ama şimdi 6. eve geldi. Yani benim kaza yaptığım zaman Venüs'üm güçsüz bir evde. Bakın birinci evdeyken tesadüfi asaletten bu Venüs artı 5 puan oluyordu. Normalde burç yöneticisi 5 puan. Birinci eve geldiği köşe evde olduğu için artı 5 puan daha alıp 10 puanlık bir Venüs'üm vardı. Şimdi ne oldu bu Venüs? 6. eve düştü. Ben buna puan vermenin yanı sıra bir de bundan puan almış olmak zorunda kaldım. Puan düşürmek zorunda kaldım. Evet. Devam ediyorum.
8. ev ASC oldu. Stres, kriz, derinlik. 8. ev konuları yani kısa kesiyorum arkadaşlar açıkçası. Bunları bildiğinizi varsayıyorum artık. Krizin nereden geldiğini, nasıl geldiğini anlamak için ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Normal natal harita okur gibi, yeni natal haritadan yeni bir natal harita okur gibi ben bu haritada krizi nereden bakacağım? 8. evden bakacağım. Kriz nerede gelecek bana? 8. evde. Uranüs, Satürn, Jüpiter burada. Yani Satürn Oğlak Burcu'nun yöneticisi, Mars Oğlak'ın yücelim yöneticisi. Bunlar birbirlerine bağlı çalışıyorlar. Yani benim bu iki ev konum muhtemelen aktif olacak, öyle değil mi? Aynı zamanda Jüpiter de benim için önem kazanacak. Neden? Çünkü Yay burcunun yöneticisi. Zaten benim yıl lordum Venüs. Harita gümbür gümbür o yıl. Normal şartlarda da her zaman sürekli çalışan bir harita var ama kriz 8. ev, 8. ev yöneticisi problematik yerleşimde. 8. yeni oluşturulan haritanın 8. evde problematik bir gezegen var. 9. evde de görünür olmak üzere bir Mars var. 10. eve gidecek neredeyse değil mi? Bu görünür olmaya giden bir Mars aslında. Evet, yerleşim yöneticilikten üstündür diyoruz. Jüpiter'i ikinci plana atıyoruz. Bu natal harita okuması arkadaşlar. İçindeki gezegenlere öncelik veriyorum. Şimdi ben natal haritamı okumayı bildiğim için arkadaşlar, bakın buraya yazdım ama siz de zaten görüyorsunuz. Açıları açtım burada. Gördüğünüz gibi benim bu Satürn'üm zaten bir T kare içerisinde. Üstelik yıl lordum Güney Ay düğümüyle kavuşumda. Birinci evdeyken yine bir nebze buna bir şans veriyordum ama şu an hem problematik yerleşimde puanı düştü. Zaten Güney Ay düğümüne kavuşmak tesadüfi asaletlerde puan düşürüyor. Ekstradan bu Venüs'ün yerle bir. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakayım. Şimdi burada ne olacağı az çok belli. Ben haritamı bildiğim için size söyleyeyim arkadaşlar. Mesela ben ölüm zaman yani ölüm şeklimi biliyorum. Ölüm zamanımı demeyeyim. Ölüm şeklimi biliyorum. Nedir benim ölüm şeklim? Benim ölüm şeklim dördüncü evimde Mars var. İnsan ölümüne dördüncü evden bakar arkadaşlar. Ölüm şekline de 8. evden bakar. Şimdi benim 8. ev yöneticim Venüs birinci ev Terazi burcunda ve Güney Ay düğümüyle kavuşumda. Buraya kadar okeyiz. Yani ben Venüsyen bir durum söz konusu olacak hayatımda kayıplarla ilgili.
Yani öncelikle kaybettiğim şey güzelliğim olabilir. Daha sonra ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Daha sonra benim ölüm şeklim ve ölüm sebebim dördüncü ev. Ölümüm, hayatımın sonu. Mars. Yöneticisi Satürn. Üçüncü evde. Şöyle diğer haritayı açayım size arkadaşlar. Normal natal haritamın aslını görün. Ona göre söyleyeyim. Bakın buranın yöneticisi benim hayatımın sonuna baktığım gezegen. Yöneticisi üçüncü evde. Ay ile karşıtlıkta ve güneşime kare yapıyorlar. Yani bir neredeyse Grand Cross oluşturuyorlar. Bunların hepsi değişken akslarda. Dikkatinizi çekerim. Değişkenlik demek, hareket halinde olmak demek. Satürn yay uzun yollar demek. Ay ikizler kısa mesafeler demek. 9. ev ayı olduğu için yurt dışında demek. Mars kaza demek. 4. ev zaten ölüm şeklimi gösteren yer olduğu için bir trafik kazası sonucunda öleceğim kesin arkadaşlar. Üstüne üstlük benim babamı ve eşimi de anlatıyor bu Güneş ve Satürn. Benim babam da şoför, kocam da şoför. Ben de direksiyon eğitmeniyim. Bu durumda benim babam da trafik kazasında ölecek. Eşim de trafik kazasında ölecek. Arkadaşlar kaderin önüne geçilemez. Yani burada bir kimse hani kader işte şöyle böyle işte kader burada işte arkadaşlar. Yani burada yapacak bir şey yok. Burada her şey açık. Bunu neden söylüyorum? Şimdi yani farkında olmak çok önemli bu konuda. Hani şimdi bugün bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Yarın Allah korusun böyle bir ölüm haberi aldığımda ya da ne bileyim böyle bir ölüm olduğunda tabii ki de bu kadar rahat konuşamam. Ama olayın üzerinden zaman geçtikten sonra elbette ki tekrar haritayı açıp bakarım. Evet, astroloji yanılmadı derim. Her zaman da dedim. Bunlar aslında basit şeyler arkadaşlar. Yani bunlar öyle çok kehanet gerçekleştirecek bir şey değil. Ki benim dedem de trafik kazasında öldü. Ben Nizipliyim arkadaşlar. Habeş Akkır, Bilal Habeş Akkır diye yazarsanız zaten Nizip haberlerinde öldüğü yılı şu an hatırlamıyorum ama Bilal Habeş Akkır çok tanınır dedem çünkü. Sevilir bir adamdı. Dedem gençliğinde şoförlük yapmış. Daha sonra babaannem çok uzaklaşmasına müsaade etmediği için dedem araba tamiri, lastik tamirciliği yapmış. Evinin altına bir dükkan açmış, lastik tamirciliği yapmaya başlamış. Sonra dedem emekli oldu. Ve evde çok güzel yaşıyordu. Yani düşünün öyle bir güzellikti. Sonra bu doğal gazlar mevzusu geldi ya, hani evlere doğal gaz geldi. Soba kullanıyorlardı.
Doğalgaz çektirmek istedi eve ve o emekli maaşıyla olacak şey değil bu elbette ki. Bakın hayatımı anlatıyorum ama anlatmamın bir sebebi var. Haritamı yaşadığımı gösteriyorum. Bazı arkadaşlarımız şey diyorlar işte teknik anlatsın ya da astroloji konuşsun, hayatını konuşmasın. Ama ben hayatımı anlatmasam size haritayı anlatamam ki zaten. Yani sadece teknik, işte arkadaşlar bakın sadece teknik öğrenip kaldığınız için ben de öyleydim. Çok zamanlar oturtamadım kafamda. Haritam üzerinde de yorum yapamıyordum. Teknikleri biliyorum, okuyamıyorum. Çünkü yakıştıramıyorum, kabul edemiyorum belki de. İşte bunların hepsi idrakla, kabul etmekle, yani bakmakla görmek arasında fark var arkadaşlar. O yüzden bana bakış açınızı buna göre değiştirin. Ben de özelime çok girmek istemiyorum elbette ki. Yani herkes benim dedemin trafik kazasında öldüğünü bilmek zorunda değil ama benim Satürn'üm yay, güneşim Başak 12. eve çalışıyor. Birbirlerine kare var. İkizlerden gelen bir karşıtlık var. Anlatabiliyor muyum? Haritanın nasıl çalıştığını göstermek için yapıyorum bunu size. Yollar demek ikizler yay aksı. Güneş de Apex'te kalmış. Benim dedemi, babamı, benim hayatımdaki eril figürle